Önceki dönem başkanlarına sizler adına çok teşekkür ediyorum. Her birisi hem yasama faaliyetleri bakımından hem de siyasi çalışmalar açısından engin tecrübelere sahip olan, Türkiye'nin hem demokrasi tecrübesini hem de Türkiye'nin temel meselelerini fevkalade yakinen hayatları boyunca takip etmiş ve çözüm üretmek için gayret sarf etmiş olan bütün meclis başkanlarımıza komisyonumuzun bu davetini kabul ettikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. 10 meclis başkanımız bugün burada bizlerle birlikte olacak. 3 değerli meclis başkanımız sağlık sorunları nedeniyle bu toplantımıza onları davet edemedik. Birinci oturumda 5 meclis başkanımızı dinleyeceğiz. Kıdeme göre, yaşa göre demeyeyim, kıdeme göre, önceki dönem sırasına göre söz vereceğiz. Eğer 20 dakika içerisinde görüşlerini bizlerle paylaşabilirlerse çok yararlı olacağını düşünüyorum. Öğleden sonraki oturumda da diğer 5 meclis başkanımızın görüşlerinden istifade edeceğiz. Değerli milletvekilleri, değerli misafirler, öncelikle geldiğimiz süreçte Barolar Birliği'nin ve Türkiye'deki farklı baroların burada bugün dinlenmesinin önemini altını çizmek isterim. Bildiğiniz gibi İmralı'dan yapılan açıklama ve arkasından örgütün bu açıklamaya uyacağını, bütün unsurlarıyla birlikte uyacağını ilan etmesiyle birlikte Türkiye'de tarihi bir fırsat ortaya çıkmıştır. İnşallah bir daha silahların hiçbir şekilde konuşmadığı, tam manasıyla huzurun, esenliğin ve barışın sağlandığı bir ortamın temin edilebilmesi için siyasetin üzerine düşen sorumluluğu yerine getirmesi amacıyla da komisyonumuz kurulmuş ve şimdiye kadarki süreçte de oldukça başarılı çalışmalar ortaya koymuş, çok değerli bir mesai ortaya koymuştur. Şimdi bu süreçte bundan sonra sürecin başarıyla sürdürülmesiyle birlikte özellikle bazı yasal altyapı hazırlıklarının gerçekleştirilmesi kaçınılmazdır. Bu çerçevede başta Barolar Birliğimiz, barolarımız olmak üzere bu konuyla ilgili Türkiye'deki hukuk camiasının katkılarının çok değerli olacağını, çok faydalı olacağını düşünüyoruz. Ve bu çerçevede de bugün başta Sayın Barolar Birliği Başkanımız olmak üzere Türkiye'deki farklı baroları temsilen, gönül arzu ederdi ki 81 baromuzun tamamı burada olsun ama fiilen bunun mümkün olması sağlanamadı. Dolayısıyla burada barolarımızı temsilen arkadaşlarımız konuşacak ve kendilerinin katkılarını, bundan sonraki süreçteki yasal altyapının hazırlanması için ortaya konulacak fikirleri tekraren ifade ediyorum. Oldukça değerli ve anlamlı buluyoruz. Ayrıca bu komisyonun amacı Türkiye'de toplumsal rızanın da artırılmasıdır. Bununla ilgili de başta komisyonumuzun her bir üyesi olmak üzere, bu komisyonda bulunan siyasi partilerimiz olmak üzere, burada olmayan siyasi partilerimize de büyük sorumluluklar düşmektedir. Bu Türkiye'nin kendisine has, kendisine özgü bir modelle gerçekleştirmeye çalıştığı bu sürecin inşallah en iyi şekilde tamamlanması için hiç şüphesiz toplumda var olan desteğin artırılması, farklı toplum kesimlerinin de bu sürecin içerisinde katkılarının temin edilmesi şarttır. Zaten bu amaçla sizlerden gelen komisyon üyelerimizden ve partilerimizden gelen teklifleri değerlendirerek Türkiye'nin farklı toplumsal kesimlerini bu komisyona davet edip dinliyoruz. Buralardan da önemli fikirlerin ortaya çıkacağını, buralardan da sürecin tamamlanmasına ilişkin pozitif katkıların ortaya konulacağını görüyoruz. Her şeyden evvel bir kere daha ifade etmek isterim ki, geçen hafta burada geçtiğimiz dönemin acılarını yaşamış olan insanların, farklı kesimlerden insanların ortaya koyduğu ortak bir bakış açısı vardı. Diyarbakır annelerinin de, Cumartesi annelerinin de, Barış annelerinin de, şehit yakınlarının da, gazilerinin de hepsinin söylediği, biz bedel ödedik ama artık bu milletin çocukları bedel ödemesin. Biz evlatlarımızı toprağa verdik, artık toprağa evlatlarımızı değil, silahlarımızı gömelim. Şu karşıdaki masadaki gazi bir kardeşimizin takma gözünü eline alarak söyledikleri de hem tutanaklarda vardır hem de her birimizin kulaklarından herhalde hayatımızın sonuna kadar silinmeyecektir. Diğer gözüyle kucağında şehit olan arkadaşının korneasıyla görmesi mümkün olan bu kardeşimizin söyledikleri de aynı şeydir. Biz bu kadar zorluk yaşadık, şehitler verdik, gazi olduk, memleket için, ülke için şehit olmaya hazırım ama yeter ki bu terör bitsin, silahlar sussun, barış, kardeşlik ve dostluk Türkiye'de daim olsun. Bu anlamda bu komisyonun toplumsal rızayı çoğaltma görevini bir kere daha hatırlatmak isterim. Buradan şunu söylemek istiyorum. Her birimizin bu çok olumlu katkılarımızı artırmak bakımından söylediğimiz sözlere, verdiğimiz katkılara olağanüstü dikkat göstermemiz ve süreci sahiplenerek kamuoyundaki bu konuda ortaya çıkarılan destekleri artırmamız gerekiyor. Ayrıca son olarak da şunu söylemek isterim. Şimdiye kadar dinlediklerimizden, her birimizin kişisel birikimlerinden, bu konuyla ilgili önümüzdeki günlerde dinleyeceğimiz çatışma çözümleri üzerinde de çalışanların bize söyleyeceklerinden anladığımız husus şu.
Bu model gerçekten Türkiye'ye özgü bir modeldir. 9 ay gibi kısa bir süre içerisinde, en başından bugüne kadar olan süreci söylüyorum, fevkalade büyük bir mesafe alınmıştır. Bu mesafenin hızla sonlandırılması ve bu meselenin artık Türkiye'nin gündeminden kaldırılması gerekir. Başka ülkelerdeki barış süreçleriyle kıyasladığınızda onların 4-5 yıl içerisinde geldiği noktaya çok şükür Türkiye'de 9 aylık bir süre içerisinde gelmiş bulunuyoruz. Bu Türkiye modelini ortaya koymak, Türkiye'ye özgü bir modeli gerçekleştirmek de bu tarihi komisyonun tarihi başarılarından birisi olacaktır. Milletimizin bizlerden beklentisi de budur. Ben bu vesileyle bu çalışmanın da oldukça verimli geçmesini temenni ediyorum. Bir kez daha Sayın Barolar Birliği Başkanımız olmak üzere değerli baro başkanlarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyorum.